Merhabalar. Yazar Burda'nın bu bölümünde inceleyeceğimiz şarkı Zeynep Bastık'tan Uslanmıyor Bu. Hadi başlayalım. Şimdi bu şarkıda genel olarak bir hani bahsetmek gerekirse Zeynep Bastık fakirlikten bahsediyor. Evet tabii. Fakir olduğu zamanları anımsıyor. Böyle çok beş parasız zamanlarını anımsıyor. Şimdi hani bak, bak şimdi bak, bak göstereceğim şimdi. Ay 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 yanıyorum. Neden yanıyorum şimdi? Neden? Çünkü ocaktaki tencereyi almaya bezi bile yok. Tencereyi tutmuş, eli yanmış, el gitti. Yandı. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena diyor. Ay diyor nasıl diyor kabardı, hep kabardı, yanık oldu diyor. Sonra bak ay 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 ya yağmur. Yağmur. Neden yağmur? Neden yağmur? Çünkü suya tutacak. Sular kesilmiş. Faturayı ödeyememişler. O yüzden dışarı tutmuş böyle yağmura. Diyor, ya yağmur sen yağdı var diyor. Ama sonra işte ağlıyor, gözyaşını sürüyor falan, hallediyor bir şekilde. Yani merak etmeyin. Mum misali eriyorum. Bak şimdi. Mum misali eriyorum. Neden? Neden mum? Çünkü elektrik yok. Elektriği de kesmişler. O da ödenmemiş. Mum da eriyor. Mum eridikçe ben de eriyorum mum gibi. Neden? O son mum çünkü. Mumumuz da kalmadı diyor. Karanlıkta kalacağız diyor. Gitti mum diyor, eriyor diyor. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru. Eyvah diyor gidiyorum ateş, ateş ne? Mum. Muma doğru yürüyorum, mumu söndüreceğim sonra karanlıkta kalacağız. Lütfen diyor bir şeyler yap diyor. Bir şey yap. Nasıl bir şey yap? Ya bir üç beş kuruş bir şey ateşle kanka ya diyor. E zekat mı veriyorsun, sadaka mı veriyorsun, bir şeyler ver diyor. Açız ya diyor. Bir şey yap diyor yani. Bu aşk bu. Şimdi sonra ne oluyor? Bu dalmış gitmişken böyle fakirlik üzerine düşünürken mumun etrafında dönen böcekleri fark ediyor. Pervane böcekleri. Sonra diyor ki Allah Allah diyor. Aşk bu, Allah'tan korkmaz kuldan utanmaz. Heyhat diyor. Nasıl yani? E şimdi diyor ki şimdi düşününce intihar günah değil mi? Büyük günah intihar. Ama bu böcekler bir bakıma intihar ediyor. Ateşin etrafında dönüp nasıl ateşi cız ölüyorlar. Ölüyorlar, böyle gidiyorlar. Diyor ki Allah'tan korkmaz kuldan utanmaz diyor. Çok ayıp diyor. Çok ayıp diyor. Şimdi öbür dünyada da böyle yanacaksınız diyor. Böyle böceklere. Ha.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Ama işte günah yok, günah münah dinlemiyor kalp diyor. Yürüyor önümde büyük harbe. Şimdi neden önümde yürüyor? Neden önümde yürüyor? Düşünün, açım. Değil mi? Açım, karnım böyle içine çökmüş hep. Kalbim ön tarafta kalmış. Kalbim böyle önde kalmış. Karnım çökünce o yüzden önden yürüyor gibi oluyor. Büyük harp dediği de ne? Yoksulluk savaşı. Açlıkla olan savaş. Tabii. Darbe üstüne darbe, darbe üstüne darbe, yine darbe diyor. Elektrik kesildi, su kesildi diyor. Şimdi sobada yakacak odunumuz bitti diyor. Darbe üstüne darbe, hep darbe, hep darbe diyor. Bu nasıl hayat ya diyor. Uslanmıyor diyor, hayat diyor hep. Üf diyor. Ay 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 yanıyorum. Sonra işte akıllanmamış. Gitmiş bir daha tencereyi tutmuş. Hayır, bir de tencerede pişecek yemeği yok aslında yani. Bir de neyle yaktın onu? Değil mi? Mum, kesin mum yani. Başka bir açıklaması olamaz. Ama sen onu anlatmıyor. Boş darbe üstüne darbe. Elektrik yok, su yok. Vallahi açız ya. Pervane böcekleri de hep cehenneme gidiyor zaten. Aha. Hadi ben açım da. Pervane böcekleri de hep cehennem. Evet. Yazmış, güzel yazmış.
Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.